Ondan sonra dövizi bulsunlar, dövizi. He. Onun için yabancı da biliyor. Diyor ki abi diyor sen diyor ben sana getirir miyim paramı ya diyor. Sen diyor. Ha şimdi bazı arkadaşlar bana kendi okudukları tip gazetelerden mesajlar atıyorlar. İşte doğudaki bilmem ne e, raylı sistem projesine bir buçuk milyar tril dolar para bulundu falan. Arkadaşlar onlar Exim Bank kredileri. O ne biliyor musun? Şimdi yabancı gelirken öyle geliyor. Diyor ki size diyor benim ülkede elektrikli arabalar satılmıyor diyor. He diyorsun. Size diyor elektrikli araba satalım diyor. Sen satın abi de diyor bizde diyor para yok ki halk neyle alsın, kredi de veremiyorum diyor. Kredi verecek para da yok diyor. E adam ayıp ettin abicim diyor. Ben sana diyor kredi de borç veririm diyor. Ben benim verdiğim krediyle ama halk elektrikli araba alacak sadece diyor. Şimdi bu e, kredilere proje kredisi deniyor arkadaşlar. Adam mesela sana bu parayı veriyor ama sana diyor ki demir yollarını bana yaptıracaksın diyor. İngiliz olacak diyor. Zaten arkasında Türk bayrağıyla İngiliz bayrağı duruyor, tamam mı? İngilizlere yaptıracaksın diyor. Almanya diyor ki ayıp ettin diyor ya. Kaç tane tünel istiyorsunuz? Hemen kredileri açalım diyor. Hatta ucuz kredi vereceğim size diyor. Tamam açın abi. E, ne yapacaksın o parayı diyor. Vallahi çok ihtiyaç var. Canım öyle olmaz diyor. Yani bak diyor sen şimdi diyor bizim bir tane diyor şirketimiz var diyor. Çok güzel şey açıyor diyor. Metrolar açar yer altına diyor. Ona yatıracaksın parayı diyor. O zaman olur diyor. Yoksa sana yok. O projenin hani şeylerde diyordu ya deprem evlerine falan. Şimdi o deprem evi yapman o işin su, kim yapacak? Malzemeleri kim satacak? Sermaye geliyor da şartlı geliyor. Yani ben sana kredi veriyorum ama diyorum ki bu krediyi sadece kuyumcuda harcayabilirsin. Misal yani benim kuyumcum olsaydı. Dolayısıyla arkadaşlar bu tip şeylerle bakın işte geliyor yabancı sermaye falan gibi. Tabii hani şey bulmuş e, ne diyelim anladın sen e, gibi e, yoklukta deve e, çölde ayı bulmuş biri gibi böyle sevindirik haberler olarak sunuyorlar. Geçin onları. Ben size söylüyorum bu döviz kuruyla hani diyor ya ki insanlar tahrik ediyor şu bu. Niye edelim arkadaş sen yani yoldaki insanların hepsi beni dinlemiyor. Benim izleyici sayım belli. Tamam mı? Yani e, yani sen halk o kadar enayi mi? Eskiden YouTube mu vardı? Eskiden e, Instagram mı vardı? Yine insanlar gidip kuyruklar oluyordu. Tahtakale bugün mü meşhur oldu? E, kapalı çarşı bugün mü meşhur oldu? Yıllardır aynı şey. Ortada da internet yokken de insanlar bakıyor. Ulan gidirik her şey hemen diyor kurtarabildiğim kadar yangından mal kurtarayım diyor.